Şimdi devam edeceğiz. Özellikle bültenimizin başından bu yana hem enflasyonu konuştuk, aynı zamanda zamları da konuştuk. O zamlar tabii bir şekilde faturaya yansıyacak. Özellikle elektrik, doğalgaz ve akaryakıta yapılan dev zamlar var. Bu zamlar sonrasında ısınmak için kombiyi açan, işe gitmek için kontağı çeviren, aynı zamanda küçük bir servet ödeyecek gibi gözüküyor. Uzmanlar yapılan zamların faturalara yansımasını hesapladı. Buna göre elektrik faturalarında iki kata yakın bir artış bekleniyor. Aynı zamanda üç yüz metreküp doğalgazın faturası ise altı yüz elli T L'den sekiz yüz on beş T L'ye çıkacak.
Doğalgazımızı kullanamıyoruz, ocağımızı yakamıyoruz, ısınamıyoruz, yiyemiyoruz, market önünden geçemiyoruz ki canımız bir şey çekecek alamayacağız diye.
iki bin yirmi iki yılı ile birlikte gelen peş peşe zamlar kışın ortasında vatandaşı kara kara düşündürüyor.
Olmaz. Millet zaten ekmeği bulamıyoruz. Simidi bulamıyoruz, alamıyoruz. Yani bu ne bu? Her gün zam, her gün zam, böyle bir şey olur mu ya?
Zamların faturalara yansıması ağır olacak. Örneğin yüz elli kilowatt saat ve altında elektrik kullanımına yapılan yüzde elli zamla Aralık iki bin yirmi birde iki yüz T L'lik elektrik tüketen vatandaş Ocak iki bin yirmi ikide üç yüz lira ödeyecek. Elektrik kullanımı yüz elli kilowatt saatin üstünde olursa Aralık'ta iki yüz lira olarak belirlenen fatura yüzde yüz yirmi beşlik zamla birlikte dört yüz elli liraya çıkacak. dört kişilik bir ailenin ortalama elektrik tüketimi yüz elli kilowatt saatin üstünde. Elektrik Mühendisleri Odası'nın yaptığı hesaplamalara göre dört kişilik bir ailenin asgari yaşam standartları için tüketeceği varsayılan iki yüz otuz kilowatt saatlik enerjinin faturası üç yüz altmış dört liraya yükseldi. Yalnızca evlerimizde tükettiğimiz elektrik üzerinden fiyat artmayacak. Üretimin temel girdisi konumundaki elektriğe yapılan yüzde yüzün üzerindeki zamlar her türlü hayvansal ve bitkisel tüketim ürününün yanı sıra ayakkabıdan giysiye kadar her şeyi fazladan zamlandıracak. Sadece elektrik değil, doğalgaz ve akaryakıtta da fahiş zamlar geldi. Doğalgaza mesken aboneleri için zam yüzde yirmi beş olurken benzinin litre fiyatına altmış bir kuruş, motorinin litre fiyatına bir lira yirmi dokuz kuruş ve L P G'nin litre fiyatına yetmiş sekiz kuruş zam yapıldı. Isınmak için kombiyi açan, işe gitmek için kontağı çeviren artık küçük bir serveti gözden çıkaracak. Yeni yılın ilk dakikalarında elektriğe yapılan fahiş zam kış günü vatandaşları kara kara düşündürüyor. Uzmanlara göre zammın perde arkasında başta özelleştirmeler olmak üzere yanlış politikalar silsilesi var. Ankara Elektrik Mühendisleri Odası vatandaşa katmerli şekilde yansıyacak bu zammın dağıtım firmalarını zengin edeceği görüşünde.
Yeni yıla girerken açıklanan peş peşe zamlar şok etkisi yarattı. iki bin yirmi ikinin daha ilk dakikalarında elektriğe yüzde elli iki ile yüz otuz arasında zam yapıldı. Doğalgazda ise konut aboneleri için yüzde yirmi beş fiyat artışı gerçekleştirildi.
Zaten evde doğalgazı yakamıyorum. Mümkün olduğu kadar az yakıyorum. Şimdi elektriği de kullanamayacağım. Doğalgazı daha da kullanamayacağım. Aç kalacağız.
Sözcü gazetesi yazarı Çiğdem Toker, elektriğe yapılan dev zammın perde arkasını kaleme aldı. Buna göre zamlar yanlışlar silsilesiyle birlikte geldi. Uzmanlara göre geçtiğimiz Ekim ayında elektriğe artan maliyetler nedeniyle zam yapılması gerekiyordu. Ancak Ekim'de yapılmayan o zam birikmiş şekilde Ocak'ta yansıtıldı. Bir diğer hatalı politika ise Türkiye Elektrik Kurumu'nun bölünmesi oldu. doksanların ikinci yarısında başlayan özelleştirme süreciyle kurum üretim, iletim, dağıtım ve ticaret şirketlerine bölündü. Bölünen piyasayı düzenlesin diye de Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu kuruldu. Elektrik dağıtımı Türkiye'yi yirmi bir bölgeye ayırarak yirmi bir şirkete devredildi. Kamunun elindeki kömüre dayalı termik santraller işletme hakkı devri yöntemiyle özel şirketlere satıldı. Oysa uzmanlara göre bu santrallerin bazıları kamuya fiyatı kontrol etme olanağı verecek kadar büyüktü. Elektrik üretim ve dağıtımını özelleştirme operasyonları borçlanma sürecini de beraberinde getirdi. Devletin elindeki faturalama yetkisi özel sektöre geçti. Özel sektör özelleştirme ihalelerine girerken dövizle borçlandığı için faturalar dövize bağlı hale geldi.
Asgari ücrete yapılan artışın neredeyse üçte biri henüz cebe girmeden erimiş oldu.
YEKDEM diye bilinen yenilenebilir enerji kaynakları destekleme mekanizması da bu yanlışlar silsilesinin bir parçası oldu. Temiz enerjiyi teşvik diye sunulan mekanizma ülkenin doğal kaynaklarına kimi yerlerde yağma denilebilecek bir faaliyetin teşvikine dönüştü. Mevzuata göre uygulama iki bin on beşte bitecekti. Ancak önce beş yıl, sonra altı ay daha uzatıldı. Türk lirası dolar karşısında değer kaybettikçe YEKDEM de sürdürülebilir olmaktan çıktı.
Mağdur durumdayız vatandaş olarak. Zor yani bu şartlar altında. Faturalarım birikti, evde ödeyemiyorum. Zaten çalışmıyorum. Ödeyemediğim halde faize giriyor, zama giriyor.
E P D K açıklamasında zamların gerekçesi izah edilirken doğalgaz fiyatlarında on katlık artışlardan bahsedilmişti. Ancak iddiaya göre Rusya ile yeni bir doğalgaz anlaşması yolunda mesafe kat edildi. Tarifenin eskiye göre yüksek olduğu öne sürüldü. Doğalgaz satış fiyatı ise ticari sır gerekçesiyle açıklanmadı. Ankara Elektrik Mühendisleri Odası'na göre de zamlar vatandaşa katmerli şekilde yansırken kazanan elektrik firmaları olacak. Buna göre Elektrik Üretim A Ş Aralık iki bin yirmi birde görevli tedarik firmalarına elektriğin kilowatt saatini yirmi üç nokta yetmiş altı kuruşa satıyordu. Yapılan yüzde otuz dört zamla içinde bulunduğumuz Ocak ayında fiyatı otuz bir nokta seksen altı kuruşa yükseldi.
Ancak Elektrik Üretim A Ş günde beş kilowatt saatten fazla tüketen yurttaşlar için fiyatı doksan bir nokta elli altı kuruştan iki yüz altı kuruşa yükseltti. Böylece yapılan zamdan Elektrik Üretim A Ş yani devlet payını aldıktan sonra devasa bir miktar firmaya kalmış olacak.
İktidarın temel hedefi bu zamlarla söz verdiği faizci, rantçı çevrelerin katmerli faizlerini ödeme çabası içinde.
Fazladan faturaya yansıyan iki yüz elli T L'nin seksen altı lirasını devlet, yüz altmış üç lirasını ise dağıtım firması alacak.
Evet değerli izleyiciler, zamların perde arkasında sizlere aktardığımız